Başbakan Tayyip Erdoğan dördüncü kez milletvekili seçilmeyecek. Yani artık başbakan ve genel başkan olmayacak. Şimdi bu durumda ondan sonrası için insanlar fikir üretmeye başlayınca hep felaket senaryosu üretiyorlar. Yani AK Parti parçalanır mı? Kim gelir? İşte parti gider mi? İşte Türkiye ne olur falan. Oysa bunun negatif tarafına bakmıyor kimse. Bunun negatif tarafı da var.
O nedir?
Yani, Tayyip Erdoğan gibi bir siyasetçinin Türkiye'nin bir numarası olması, Cumhurbaşkanı olması başlı başına bir sinerjidir. Başlı başına bir pozitif havanın ve dalganın yayılmasıdır. Böyle bakmıyorlar meseleye. Yine o felaket senaryosu içinde o da var. Yani Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül'ü çatıştırabilir miyiz? Şey var. Veya çatışırlar mı? Boşuna bu zahmet bence. Ya da bu telaş boşuna. Ya da bu kaygı boşuna. İyi niyetle de düşünürlerse. Çok rahatlıkla söyleyebilirim ki dediğiniz gibi her ikisini de çok yakından tanıyan birisi olarak ikisinin arasında hiçbir zaman kavga olmayacaktır, çatışma olmayacaktır. 2014'te benim kişisel tabii ki görüşüm ve kanaatim 2014'te Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'dır. Bugünkü sistem adına konuşuyoruz. Bugünkü sistem içinde konuşuyoruz. Cumhurbaşkanı'dır inşallah. Ben öyle görüyorum. Milletvekili olamayacak. Parti genel başkanı olmayacak, başbakan olmayacak. Tayyip Erdoğan henüz siyaseti bırakmaya bu anlamda hazır değil.